Merhabalar, ben Bensu Ötev. İstanbul Teknik Üniversitesi dördüncü sınıf Tekstil Mühendisliği öğrencisiyim. Kipaş ile tanışmam birinci sınıfta okulumuzda düzenlenen etkinliklere katılım sağlamaları ile gerçekleşti. Ardından staj dönemim geldiğinde Kipaş gibi büyük ve entegre bir tesiste staj yapmak istediğime karar vererek Kipaş'ın İnsan Kaynakları Departmanı ile iletişime geçtim. Bunun sonucunda iplik, dokuma ve boya terbiye stajlarımı gerçekleştirdim. İplik stajımda elyaftan başlayarak bir ipliğin oluşum süreçlerini gözlemleyerek farklı elyaf ve iplik çeşitlerini tanıma fırsatı edindim. Dokuma stajımda ise iplik haline gelmiş elyafların kumaş haline gelme sürecini öğrendim. Üretim Geliştirme Departmanı ile başlayarak burada desen analizi yapmayı ve ardından çözgü sarma ve dokuma kısımlarına gelerek ham kumaş yapılarını ve örgü tiplerini gördüm. Son olarak da boya terbiye stajında kumaşın boyaya hazırlanmasını sağlayan ön terbiye işlemlerini, renklendirme sürecindeki boya ve baskı çeşitlerini, kumaşın nihai haline gelmesi için gerekli olan bitim aşamalarını ve kalite kontrol süreçlerine tanık oldum. Bu staj sürecim okulda öğrendiğim teorik bilgilerin pratiğe aktarılarak daha kalıcı hale gelmesini sağladı. Kipaş bünyesindeki iki aylık staj sürecimde Kahramanmaraş'ta yaşadım ve bu süreçte gerek ulaşım gerekse konaklama alanlarında Kipaş bize yardımcı oldu ve oluşabilecek bütün sorunlara çözüm üretildi. Tekstil alanında staj yapmak isteyen bütün öğrencilere Kipaş'ı tavsiye ederim. Ayrıca tüm Kipaş ailesine yardım ve desteklerinden dolayı teşekkür ederim.